Herkese selamlar. Bugün sizlere Market Structure anlatacağım, yani market yapısı. Şimdi öncelikle bu stratejiyi anlatmadan önce size söylemek istiyorum ki bu benim önceden kullandığım bir strateji. Güzel paralar da kazandığım bir strateji aslında. Belki de devam etsem bu stratejiyi ilerletip daha güzel kazançlar kazanacaktım. Ve kendimi 1-2 yıl boşluğa sürüklemeyecektim. Gibi gibi örnekler verebiliriz. Ama benim eskiden kullandığım ve bana göre halen marketin tersini işlemeyen bir strateji. Şimdi market structure nedir? Market structure'ı size anlatmam için ilk önce size trendin ne olduğunu anlatmam lazım. Şimdi görüyorsunuz trend nedir? Bir yükselen trend var, bir de düşen trend var gördüğünüz üzere. Şimdi fiyatın bir kanal içerisinde, yukarı doğru olan bir kanal içerisinde yükselmesini biz aslında trend diyoruz. Şöyle. Şimdi gördüğünüz üzere fiyat yükselmiş, geri düşmüş, yükselmiş, geri düşmüş, yükselmiş, geri düşmüş. Şurada bir çizgi var ve şurada da bir çizgi var. Tepelerde ve diplerde olarak. Buradaki range'in içerisinde, buradaki trendin içerisinde fiyat git gel yapıyor. Bu böyle git gel yaparak da yükseliyor aslında. Fiyatın yani bu tepeleri dipleri aşmasının çok fazla önemi yok. Yani şöyle bir hareketin çok bir önemi yok. Trendi kırma demiyoruz buna. Trend sistematik olmak, matematiksel olmak, sıfıra sıfır yapılmak zorunda değil. Çünkü market maker da mühendis değil. Şimdi bunu anladığımıza göre burada düşen bir trend var. Aynısı yani. Buraya çizgi çekerek hani trendin düşen bir trend olduğunu falan gösteriyoruz. Buradaki mantık bu aslında. Şimdi trendi anladığımıza göre market structure'a geçelim. Market structure dediğimiz şey ne? Şimdi geldik market structure'a. Market structure'a ilk olarak bullish market structure'dan başlayalım. Market yapısı demek bu burada. Bana göre şahsen bu trend yönlü olduğu için çok güçlü bir strateji. Çünkü arkanızda trend var. Güvenebileceğiniz tek şey var. Yani bu piyasadaki, bu marketteki, marketi anlamlandırmadaki en önemli olan şey var. Trend var. Ve bu stratejiyi kullanırsanız, anlatacağım stratejiyi, ben diğer traderlardan daha başarılı olabileceğinizi düşünüyorum. Çünkü trend her şey aslında bizim için. Onları sonra konuşalım. Şimdi gelin oraya biraz. Şimdi şu kırmızıları bir fiyat olarak, mum çubukları olarak düşünün. Fiyat olarak düşünün. Şimdi gördüğünüz üzere burada bir dip var, değil mi? Bu dip, biz bu dibe market yapısında major low diyoruz. Bundan sonraki tepeye ise buraya major high diyoruz. Yani low dip, high da tepe oluyor. Şimdi bunu anlamlandırdık. Şöyle. Şimdi fiyat ne yapmış? Fiyat buradan yukarı çıkmış, ardından aşağı inmiş. Son önceki dibimiz burası olduğu için Biz buraya higher low diyoruz. Yani yukarıdaki dip. Buradaki dip bir önceki dipten daha yukarıda gördüğünüz üzere. O yüzden biz buna higher low diyoruz. Fiyat buradan sonra ne yapmış? Fiyat buradan sonra devam etmiş. Önceki tepesini üstüne geçmiş. Yani önceki tepesinin üstünü kırmış ve bir higher high yaratmış. Higher high ne demek peki Türkçe olarak? Yukarıdaki tepe, daha yukarıdaki tepe. Evet, daha yukarıdaki tepe gibi anlam, yani isimlendirebiliriz. Evet, bundan sonra higher high yaptıktan sonra ne yapıyor peki fiyat? Burası önemli işte. Tekrar geliyor ve bizim major low'dan ayrı olan higher low'umuzu, yani yukarıdaki dibimizi altında kapanış yapamıyor ve bize tekrar bir higher low oluşturuyor. Burası yukarıdaki dip oluyor yani. Bunun altında işlem yapmıyor. Şimdi tekrar baktığımızda fiyatı ne yapıyor? Tekrar higher high yapıyor çünkü bir önceki tepenin üstüne çıkmış. Yani bir üstteki tepe olmuş artık. Bullish bir trendde, bullish bir market yapısı böyle oluyor. Şimdi bearish olanına geçelim. Yani düşüş yapısına bakalım. Şimdi düşüş yapısında aynı şey. İlk çizdiğiniz tepe major high, ilk çizdiğiniz dip major low oluyor. Şimdi major high'ı yapmış, buradan gelmiş, high'dan beri çizdik. Low yapmış. Bundan sonra fiyatın ne yaptığına bakıyoruz. Fiyat gelmiş, major high'ını kıramamış. Düşünüyoruz ki bu bir bearish trend olabilir. Ne yapmış? Üstteki major high'ının altında kapanış yaptığı için, altında kaldığı için bir lower high yapmış. Yani aşağıdaki tepe yapmış. Aşağıda olan tepe, daha aşağıda olan tepe. Buradan sonra ne yapmış peki fiyat? İnmiş ve major low'unun altına kırmış. Major low'un altına şöyle kırmış. Yani ne yapmış? Major low'undan altta bir low yaptığı için lower low yapmış. Lower low ne demek peki? Daha aşağıda olan dip demek. Yani size üstte gösterdiğim gibi trend yapısı gibi fiyat böyle bir aslında trend oluşturuyor. Market structure'da. Burada da aynı şekilde geçerli. Şimdi buraları kağıt üstünde anlatmak biraz daha kolay. Gelin size Bitcoin üzerinden göstereyim. Gerçek grafik üzerinden göstereyim bunları. Şimdi 1 saatlik zaman dilimindeyim gördüğünüz üzere. 1 saatlik zaman dilimi bence en uygun zaman dilimlerinden biri. Şimdi major low'umuz burası olsun. Tamam mı? Bu major low'dan fiyat ne yapmış?
Major high yapmış. Şurada. Major high yapmış. Şöyle gelmiş. Şurayı bir kanat olarak düşüneceğiz. Major high yapmış. Buradan sonra fiyat geri çekilmesine ne yapmış? Major low'u buraydı. Burayı geçebildi mi? Kesinlikle hayır. Burayı geçemediği için higher low yaptı. Yani daha yüksek dip yaptı. Peki bu dibi yaptıktan sonra fiyat ne yapmış? Fiyat yukarı çıkmış ve major high'ını geçmiş. Şimdi fiyat major high'ını geçince ne oluyor peki? Fiyat major high'ını geçince higher high oluyor. Higher high olduktan sonra biz neyi çıkarıyoruz buradan? Bu bir bullish market structure. Yani fiyat yukarı doğru gitmeye daha meyilli. Şimdi burada bizim düşünebileceğimiz bir şey var. Buradaki geri çekilmede bizim yapmamız gereken şey long almak. Doğru mu? Şöyle bir long almak. Şimdi bu long'u almak için birinci kriter fiyatın bir önceki low'unu geçmemesi lazım. Bu cepte. Bunu öğrendiğiniz artık biliyorsunuz. İkinci olarak biraz eğer fiyata zaman tanırsak güzel bir trend çizgisi oluşturacak kendine. Trend çizgisini oluşturduğunda bu trend çizgisini kırmamaya meyilli. Ama bunu unutmayın. Ufak çaplı böyle taşmalar kesinlikle oluyor. Ondan sonracığıma şimdi fiyat low'unu geçemedi. Burada gördüğünüz gibi. Daha düşük bir low yapamadı. Buraya gelemedi. Ben ne yapıyorum? Burada artık ne arıyorsunuz? Yani order block mu arıyorsunuz? Bence karıştırmayın onları. Ama işte order block mu arıyorsunuz? Price action terimleriyle ne arıyorsunuz? Onu arayın. Bence ama karıştırmayın. Aramak istiyorsanız arayabilirsiniz. Buradan geliyorsunuz. Old low stoplu, yani buradaki low'unuz stoplu şekilde. Gelip buradan bir long açıyorsunuz. Peki bu long'u nereye kadar tutacaksınız? Bu long'u çoğunlukla old high, yani buradaki higher high'ın kırılacağını düşünerek açıyorsunuz. Yani higher high'ım burasıydı benim. Çünkü burayı almıştı bu. Şöyle. Ben de take profit'imi buradaki higher high'ın belki üstüne de koyabilirim. Belki biraz önce çıkmak da isteyebilirim. O sizin risk iştahınıza bağlı. Yani amacımız old high'ı kırması ve çünkü yani trendine devam etmesi. Ana amaç bu yönde. Peki buradan long aldık diyelim. Burada kapattık. Tamam, fiyat geldi tekrardan. Şöyle bir high yaptı. Nereye aldı bu fiyat? Buraya aldı. Doğru muyum? Aynen öyle. Burası neydi? Higher high'dı. Yani yüksek tepeydi. Şimdi ne oldu? Burada bir yüksek tepe oldu. Doğru muyum?
Peki tekrar bakalım. Fiyat bu yüksek tepeden sonra ne yapmaması gerekiyor? Fiyatın bu yüksek tepeden sonra buradaki higher low'unu, yani yüksek dibini geçmemesi lazım geri çekilmesinde. Ki o da geçmiyor aslında. Şuraya kadar bir geri çekilme yaptıktan sonra buradan tekrar fiyata dahil oluyoruz. Böyle. RR oranının bir R olmasına gerek yok. Eğer ki güveniyorsanız bunu tek başınıza kullanmayacaksınız. Biraz bakacaksınız. Mesela şurası stoplu. Alacağınız bir işlem size böyle iki R'da kazandırabilir. Yani bunu da çok fazla RR oranı tutturmak bence yanlış. Burada trend yönlü vurkaç yapıyoruz aslında. Peki burayı da kırdı fiyat. Burayı kırdı. Burası neydi? Higher high'ımız. Geldi tekrar higher high yaptı. Şurada. Şöyle görüyorsunuz. Higher high yaptı fiyat. Geldi geri çekilmeye. Bu çok geri çekilmedi diyorsunuz. Çekilmez. Neden çekilmeyebilir veya çekilebilir buraya kadar? Biz de bunu bilemiyoruz zaten. Bu çekilmeyi anlamlandırabilmek, nereye kadar çekilebileceğini düşünebilmek için biz PDRA kullanıyoruz. Yani zamanında ben kullanıyordum. Şöyle düşünelim şimdi PDRA'yı. PDRA dediğimiz şey Premium Discount. Yani pahalı ve ucuz alan olarak geçiyor. Şimdi gördüğünüz gibi Fibonacci'den tek yapacağınız şey 0, 0,5, 1 eklemek. Başka hiçbir şey ellemiyorsunuz. Şimdi bu kırmızı alan eğer bullish bir trendse pahalı alan, bu yeşil alan ucuz alan. Şimdi siz bu Fibonacci'yi yani PDRA'yı son low'a getirip ve son high'ınıza çekerseniz şöyle şuraya çektim, yanlış olmasın. Burada higher high vardı. Burada higher low vardı. Higher low'umdan aldım ve higher high'ıma çektim PDRA'mi. Peki şimdi bakalım. Fiyat ne yapmış? Geldikten sonra 0,5 yani equilibrium deniyor. Ya ICT'nin terimi ben çok bilmiyorum aslında ICT. Equilibrium ya da EQ ya da ortası işte medium her neyse falan. 0,5 yani Fibonacci'nin ortasına fiyat geri geliyor. Buradan tepki yiyor. Ya ortadan tepki yiyor çoğunlukla. Ya da bu discount bölümünden, discount alanından fiyat şöyle hareketler yapıyor. Yani buradan tepki yiyor yeşil bölgeden. Şimdi orası aktif şu an fiyatı olduğu için şuralara bakalım. Şimdi gördüğünüz gibi major low'umdan aldım. Major high'ıma çektim Fibonacci'yi. Ne oldu? Fiyat tekrar 0.5'a geldi. Gördünüz mü nasıl tepki yiyor?
Buradan tepki yedikten sonra tekrar major high'ıma sürüyorum. Son low'umdan, higher low'umdan higher high'ıma çektim tekrar. Gördüğünüz gibi fiyat ne yapıyor tekrar? 0.5'ten dönüyor. Tekrar son low'umdan higher high'ıma, son tepeme çektim. Gördüğünüz gibi fiyat 0.5'ten dönüyor. Hatta 0.5'te geçmiş. Discount alanından dönmüş. Peki hep 0.5'ten mi dönüyor? Hayır. Yani buralarda 3 kez 0.5'ten dönmüş. Ancak fiyat çoğunlukla şöyle, fiyat çoğunlukla şöyle yapıyor yani. Şuralardan, yani 0.5'in biraz daha altından OT'ye mi denk geliyor? Bir yere denk geliyor artık, çok bilmiyorum. Buralardan devam ediyor fiyat kendi haline. Şimdi bullish market yapısına baktık. Gelin bir de bearish ve reversal market yapısı nasıl oluyor onu göstereyim. Şimdi gördüğünüz gibi major low'umuz burası. Doğru muyum? Major low, major high. Şurası. Pardon. Şöyle. Fiyat ne yapmış? Major low'un üstünde kapatmış. Higher low yapmış. Burada. Peki Fibonacci ile bakalım. Fiyat nereye denk gelmiş? Fiyat aslında discount'a bile uğramamış. Bizim buradaki amacımız çoğunlukla discount'tan alış yapmak. Fiyat discount'a uğramadığı için alım yapıyor muyuz? Yapmıyoruz aslında. Ama eğer ki önemli bir yerdeyse veya çıkacağını düşünüyorsanız, size ibare verdiyse, ne gibi bir ibare? Peki onu göstereyim. Mesela şöyle bir oh. Mesela şöyle bir ibare gelmiş. Burada hani en son low yapmış, dip yapmış. Gelmiş abi. Burayı korumuş değil mi? Burayı almamış. Yani ibareye bak. Değil mi? Evet. Burada higher low yaptı. Bunu biliyoruz. Tekrar ne yapmasını bekliyoruz? Higher high yapmasını bekliyoruz. Ve fiyat ne yapıyor burada? Şurada higher high yapıyor. Peki son low'umdan tekrar Fibonacci'mi aldım ve higher high'ıma getirdim. Fiyat ne yapıyor? Geliyor buradan. Discount bölümüme geliyor benim. Şöyle discount bölümüme geldikten sonra ben buradan işleme girmek istiyorum. Değil mi? Yani şöyle bir H alımıyla Şöyle stoplu bir işleme girdim diyelim. Ne bekliyorum ben buradan? 2.6 R veriyor mesela. Ben buradan yeni tepe bekliyorum. Tamam mı? 2.6 R'ı vermedi değil mi? Doğruyum. Şunu kaldırayım bir. 2.6 R'ı vermedi. Peki ben 2 R'da kapatsam ne oluyordu? 2 R'da kapatsam işlemi 2 R'ı veriyordu. Ancak şöyle bir şey var. Ana amacımız aslında bizim burada yeni tepe yaptırmak. Ama bir yandan bir amacımız da para kazanmak. Doğru muyum? Siz buradan şöyle bir işlem yapsanız 3-4 R'lık ya gelebilir. Ama ana amacımız zaten para kazanmak olduğu için 2 R'da kapatmak en ideali bence. Şimdi size reversal göstereceğim. Peki fiyat buradan geldi. Higher low yaptı. Doğru muyum? Higher low burası. Çünkü yüksekteki dip. Son dibimiz burasıydı. Diğer dibimiz burada. Peki şimdi fiyatın ne yapmasını bekledik? Böyle çıkıp şurayı kırıp yeni bir tepe yapmasını bekledik. Peki fiyat ne yaptı? Yeni bir tepe yapamadı. Geldi son low'umuz olan bu low'umuzu kırdı. Ya bu neydi? Bu higher low'umuzdu. Bura artık lower low'umuz oldu. Burası lower low'umuz oldu. Burası major low'umuz oldu. Çünkü trend değişti gördüğünüz gibi. Trend artık böyle olmaya başladı. Bu da ne oluyor? Market structure'da reversal oluyor. Peki market trend değişti, artık bearish. Trend değişti, artık bearish'iz. Doğru muyum? O zaman neyi bekliyorum? Ben bu major high'ımın, burada benim major high'ım var. Buradaki major high'ımın ben kırılmamasını bekliyorum. Fiyat ne yapıyor zaten? Bu major high'ı kırmıyor kesinlikle. Fiyat buraya geldi. Lower low yaptı. Geri geldi. Lower high yaptı. Biraz terimler kafa karıştı oluyor ama alışırsınız. Şimdi fiyat nereye kadar çekim yaptı? Tekrar bakalım. Fiyat şöyle PD array'imi çektim. Fiyat discount alanından düşmüş. Şöyle bunu belki lower time frame ile kombinlesek. Şöyle bir işlem alsak, 2 R'da kapatsak fiyat yine bize 2 R'ımızı verecek. Buraya geldi, ne yaptı? Abi tekrar low yaptı. Burası neydi? Burası lower low'du. Tekrar lower low yaptı.
Bu sefer ne yapmasını bekliyorum? Yine high'ımı alamamasını bekliyorum. Yani lower high yapmasını bekliyorum. Ne yapıyor fiyat? Lower high yapıyor. Peki buna bir PD array çeksek ne olur? Gördüğün gibi fiyat yine equilibrium dediğimiz 0.5 tam ortasından dönüyor. Bu PD array ile kombinleyebilirsiniz bunu. Peki şimdi devam edelim. Son low'umuz, son lower low'umuz burası. Son high'ımız da burası. Doğru muyum? Doğruyum tabii. Fiyat ne yaptı? Lower low yaptı tekrardan. Ben neyi bekliyorum? Fiyatın buralardan dönmesini bekliyorum. Peki fiyat bana ne yapıyor? Fiyat buraya geliyor. Sen de düşündün ki buradan işlem açtın. Doğru muyum? Geldi buraya alamadı. Böyle bir işlem açtın. Mantıklı mı? Market Structure stratejisine göre olması gereken işlem bu zaten. Çünkü bir yarış bir trend var. Peki ne oluyor? Seni stop ediyor. Peki fiyat ne yapıyor? Geliyor buradan. Higher high yapıyor. Senin major low'un burası oluyor. Major high'ın burası oluyor. Bundan sonra ne yapıyor peki? Major low'unu burada gördüğün gibi major low'un altına inemiyor. Major low'unu kıramıyor. Yeni bir higher low yapıyor. Peki buradan sonra ne yapıyor tekrardan? Yeni bir high yapıyor şöyle. Ne yapıyor? Burayı kırıyor. Eski high'ı yani higher high'ı kırıyor. Higher high'ı kırdıktan sonra yeni higher high yapıyor. Buradan böyle tekrar gidiyor. Burada tekrardan reversal veriyor gördüğünüz gibi. Aslında market structure tamamen bundan ibaret. Bence çok mantıklı bir strateji market structure. Ben severim. Kullanmasam da, şu an kullanmasam da yeni başlayanlar için çok güzel bir strateji bence. Biraz uğraşmanız gerekiyor. Biraz market structure'ın mantığını çözmeniz gerekiyor. Ama tamamen anlattıklarım aslında. Başka ekstra bir şey yok. Ayrıca bunu lower time frame'de confirm etmek isterseniz, yani lower time frame kullanmak isterseniz de yani kullanabilirsiniz ama bence 15M altına, 15 dakika altına düşmeyin. Çünkü major low'ları bulmakta sıkıntı çekeceksiniz. Deneyimli olmadığınız için bulamayacaksınız. O yüzden bir aş en iyisi, bir saatlik zaman dilimi en iyisi bence. Eminim bu stratejiyi seveceksiniz. Hoşunuza gidecek. Belki karlı olmayan bir strateji kullanıyorsanız bu çok kolay gibi gözüken trend stratejisini, yani trend dediğim market structure aslında trendle kombinleniyor gibi düşünün. Kullanacaksınız ve güzel paralar kazanacaksınız cidden.
Buna eminim yani. Başka söyleyeceğim bir şey kalmadı açıkçası. Dediğim gibi lower time frame'de çok kombinlemeyin. Fiyatı backtest atın yani. Gelin böyle benim yaptığım, size öğrettiğim gibi. Neresi major high, neresi higher high, neresi higher low. Bunları öğrenin. Deneyimleyin. Tekrardan bakın. Bundan sonra işlemler alın. Yani stratejiyi kendiniz daha çok geliştirebilirsiniz. Bunu sakın unutmayın. Bugünlük bu kadar. Hepinize teşekkür ediyorum. Buraya kadar dinlediyseniz eğer bol kazançlar diliyorum size. Hoşça kalın.